Evet, bugün Bursa'nın eee, İznik ilçesinde bir şeftali bahçesine geldim. Nektari mi, şeftali mi? O da belli değil ya, büyük bir ihtimal nektari. Çiçek varken budama yapılmış, geç kalınmış. Çünkü havalar birden ısındı ve açtı. Her yer gelin gibi. Ee, yirmi Mart iki bin yirmi beş günlerden Perşembe. Gördüğünüz gibi çiçek varken budama yapılmış, geç kalınmış bir işlem. Yapacak bir şey yok. Zaten her çiçekten meyve çıksa ağaç bunu kaldıramaz, taşıyamaz, kırılır. Kırılır, besleyemez, ne sayarsan say. Güzel taçlandırmışlar. Biz bu işi beceremiyoruz. Bunlar bu işin ehli. Dalda, dalda bir tane mantar yok. Burada bulamaç yapmışlar. Hemen yanında budanmamış bir bahçe görüyorsunuz.